Merhaba arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Hadi gelin bakalım. <clears throat> Şu anda kolektif açılımla eril dişil diyemedim. Eril dişil konuşturma yapalım. Hadi bakalım. Dişillerimiz erilimize ne söylemek istiyor? Bu sefer yine yardımcı desteden destek alacağım. Hadi böyle. Yanımdaki destelerle ancak. Tatildeyim biliyorsunuz. Çünkü birazdan da eğlenmeye çıkacağız. Çık, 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 çık. Bini kutlayacağız. <laughs> Sonra da erilimiz dişilimize ne söylemek istiyor? İlk binimiz olduk. Kocaman bir aile olmak için lütfen siz de uyumlanıyorsanız birazcık bile olsa alma verme dengesi için ve kanalımızın kocaman bir aile olması için desteklerinizi rica ediyorum. Beni kırmayacağınızdan eminim. Evet, erilimiz dişilimize ne söylemek ister? Ve duygu durumu da verdi. Şu destelerden de alalım. Dişilimiz erilimize. Erilimiz dişilimize. Evet, önce dişille başlıyorum. Önden bayanlar. Diyor ki ben suçluluk ve pişmanlık hissediyorum diyor dişil. Ve aşk ve sevda hissediyorum sana karşı diyor. Aynı zamanda da diyor ki beni mazi değil gelecek ilgilendirir. Rica ederim tadında bırak diyor. Artık çok mu beklettiler bilmiyorum eriller. Ve çocukluk, her konuda trip atıyorsun. Tartıştığımızda çocuk gibi davranıyorsun. Bu davranışların artık çekilmez oldu. Biraz daha olgun davranmanı bekliyorum diyor. Tamam artık rica ederim tadında bırak. Çocukluğunu da kabul ettik. Tamam ana gibi seviyoruz seni, anladık da. Onunla beraber artık ben geçmişte değil gelecekle ilgileniyorum diyor. Allah eriller, bakın böyle bir kapı açılmış. Hem o da kendisini suçlu hissediyor. Ne yaşıyorsanız artık. Cesaret ve güce gelmiş eriller. Onunla beraber öfke ve kızgınlık hissediyorlar dişile karşı. Senden öte sana gelmek ister bu gönül. Bak şu aleme, ay döner, dünya döner, alem döner. Gidip de dönmeyen var mı? Canım aşkım diyor eriller dişillere. Ve her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor. Ve karşılıksız aşk. Ne zormuş uzaktan sevmek. Sanki hep yanımdaymış gibi hissetmek. Hep seni düşünüyorum. Oysa sen hayallerinin peşindesin diyor. Arkadaşlar 33 kartı geldi. İlahi bir rakamdır. Eğer böyle bir çok böyle unutamadığınız, uzaktan izlediğiniz biri varsa eriller, bu kişi sizin ruhsal bağlantınızın olduğu ilahi dişiliniz ya da ruh eşiniz olabilir, bilginiz olsun. Umarım kıymetini bilirsiniz bu durumun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.